Üniversite öğrencileri, öğrenciler. Şimdi yüz yüze eğitimler de başlıyor. Dikkatimizi çeken bir konu çocukların asosyal olması, özgüven problemi yaşaması, toplum arasına girememe, sosyalleşmeme gibi problemleri var. Bunların en önemli nedenlerinden bir tanesi sokak çocuklarıyla hayata bir sıfır geriden başlamış, e, talihsiz olan e, arkadaşlarıyla iletişim halinde olmadan onları yargılayıp e, o bir sokak çocuğu, onunla konuşma, bunun annesi böyle, babası böyle, bununla muhatap olma e, sözcüklerinden kaynaklı bir güvensizlik problemi oluyor maalesef. Sitelere ve rezidanslara tıkılmış, e, hiçbir şekilde hayatı algılamayan, her şeyi dört duvar arasında, bir havuzun içinde, oyun bahçesinde, evin içinde, e, oyun alanlarında zanneden, teorik bir şekilde eğitimlerine devam eden çocuklar yetişiyor ülkeye ve gerçekten gurur da duyuyoruz. Çok iyi bölümlerde okuyorlar, çok iyi bölümleri kazanıyorlar ama geçmişe baktığımız zaman ilkokul, e, lise, dengi e, okullardaki çocuklar kadar özgüvenli olamıyorlar. E, çünkü sokak kültürleri yok. Tamamen teorik bilgilere sahip. Şimdi konuşuyorsun, bakıyorsun ki çok önemli bir bölüm bitirmiş, makine mühendisliği bitirmiş, öğretmenlik bitirmiş, avukatlık okumuş ama konuşurken gözlerin içine bakamıyor, bir güven problemi yaşıyor. Çünkü hayat okulundan geçmemiş, tamamen ayrıştırılmış, kendi saflarında, kendi doğrultularında sadece arkadaşlar edinebilmiş. Bizim tabii ki anne ve babaların şurada yapmış olduğu bana göre büyük bir hata var. Yoldan geçerken bir sokak çocuğu gördüğünde ondan korkması gerektiğini, onunla konuşmaması gerektiğini, onun bir sokak çocuğu olduğunu, terbiyesi asla birbirine denk gelmediğini savunan e, maalesef alçaltıcı, küçültücü ve karşı tarafı kendini güvensiz hissettiren çocuklar yetişiyor. Ve doğal olarak bunlar hayatı hep e, böyle dört dörtlük giden, kendi aileleri gibi zanneden insanlar ve arkadaşlar arama çabasına giriyorlar. E, dolayısıyla bir güvensizlik problemi oluyor. Güvensizlik problemi olduğu zaman e, Okula gidiyor ve hiçbir şekilde iletişim kuramıyor akranlarıyla, konuşamıyor, sosyalleşemiyor, asosyal e, bir topluma doğru gidiliyor. Biz anne baba olarak e, bu çocukları sokak çocuklarıyla kendi çocuklarımızı bir şekilde kaynaştırmamız lazım. Birebir olmasa bile onlarla beraber elinden tutup bir çay bahçesine veya e, hem iyilik de yapmış olursunuz. E, sokaktaki herhangi bir çocuğun elinden de tutmuş olursunuz. O da bir değerli hisseder kendini. Yani bir gün bizim de çocuklarımız, hayat bu, her şey olabilir, başımıza her şey gelebilir, e, sokakta kalabilir ve yaralayıcı sözler, ayrıştırıcı ve ötekileştirici sözleri bizler de duyabiliriz ve çok yaralanırız. Yaralanacağımız yerden yaralamayalım. Onlar da bizim evlatlarımız. Onlar da bizim kendi kanımızdan gelen çocuklar kadar çok değerli olması lazım. Yani burada söylemek istediğim şey, insanları, özellikle çocukları gerçekten hayatın bir takım gerçekleriyle yüzleştirip aslında içinde bulunduğu durumun ne kadar şanslı olduğunu, şükretmesi gerektiğini, bunun çok önemli olduğunu, insanın başka bir insan tarafından bakıldığının, e, yedirildiğinin, içirildiğinin, e, okutulduğunun ne kadar değerli olduğunu göstermek adına, şükür adına da e, bir terapi de olur. E, o sebepten dolayı mutlaka e, asosyal olmamaları için biraz insanlara güvenmeyi öğretmek lazım. E, bu dönem tabii çok kötü. Evet, ama kimden sakınabiliriz? Bunları öğrenmedikleri zaman da başka şeyler öğreniyorlar. E, başka şeyler öğreneceklerine, beyinlerine tamamen boş şeylerle dolduracaklarına, biraz da hayatın acı taraflarını görüp, onları dinleyip, onlardan feyz alıp ve yardım etme e, alışkanlığı edinmeleri lazım. Merhamet edinmeleri lazım ki ileride e, asmasınlar, kesmesinler, cinayet işlemesinler. Ne kadar zorluklarla bu hayat kazanılıyor. E, aslında anne ve babanın bir lütuf olduğunu e, görmeleri açısından da hayatın bazı soğuk yüzlerini de göstermek lazım. E, bir gerçekle karşı karşıya geldiği zaman, acı bir olayla karşı karşıya geldiği zaman bu stresle nasıl baş edebileceğini biliyor olması lazım. Ama biz Pollyanna gibi çocuklar yetiştiriyoruz. Üzülmesin, kırılmasın, o prenses, o prens incinmesin diye ileride başına bir şey geldiği zaman bu sorunla nasıl baş edebileceğini bilmediğinden dolayı başka başka şiddetler gösterebiliyor.
O yüzden ilk çocukların e, örnek aldığı ebeveynler, anne ve babaların e, kesinlikle bir stresle nasıl baş edilir, e, o durum karşısında, beklenmedik bir olay karşısında ne yapması gerektiğini önce kendisiyle beraber göstererek çocuğa yol göstermesi lazım. Bunlar zincirlemedir. Bir kere e, ayrıştırmamak lazım. Toplumda yaşamak çok zor. İnsanlar e, farklı farklı yerlerden paralarını kazanıyor olabilirler. Ama hiçbir çocuğa bunun yanlış olduğunu aşılamaktansa bunun farklı, daha güzel yolları olduğunu söylemek lazım. Aşağılamadan, e, hiç kimseyi kırmadan, e, hiç kimsenin canını yakmadan e, sevgi besleyebildiğini göstermek lazım. Kötü insan gerçekten yoktur. Kötü şartlar ve kötü yetiştirilmiş çocuklar vardır. Yüzde yüz bu anne baba problemi değildir ama ilk rol model e, sizleri aldığı için sizin örnek olmanız lazım. İnsanları dışlamamanın, e, bazen koşulsuz güvenmenin e, çok önemli olduğunu, hayat kurtarıcı olduğunu ve onları asosyallikten çekip insanların gözlerinin içine bakarak kolay arkadaşlıklar edinmesini de sağlayabilirsiniz. Yani yargılamayı bir kere unutmak lazım. Bir çocuğa, onun annesi bu işi yapıyor, bu kötü bir çocuk, bu terbiyesiz bir çocuk, onunla konuşma, bununla konuşma, bunun busu var, şunun şusu var dersen, aynı şekilde başka bir ebeveyn de sana aynısını yapabilir, incinebilirsin, üzülebilirsin. O yüzden e, lütfen bize yapılmasını istemediğimiz hiçbir şey için başkasına yapmayalım. Sokak çocuklarını kendi çocuklarımıza onlardan bir tık, hatta beş tık aşağıda olduğunu hissettirmeyelim ki çocuklar biraz sevmeyi bilsinler. Sevgisiz bir toplum tamamen çökmüş bir toplumla aynıdır. Bütün çocuklar bizimdir. Kanımızdan, canımızdan olmasa bile toplumda hepimizin kardeş olduğunu, birbirimizi sevmemiz gerektiğini ve yardım elini uzatmamız gerektiğini aşılarsak hem ortadan güven problemini kaldırmış oluruz hem de sevginin gücüyle neler yapılabileceğini öğrenmiş oluruz. Ve bu çocuklar üniversite kazandıkları zaman bakın yüz yüze de eğitimler başlıyor. Ondan sonra eline gömülü bir şekilde kitap alıp sadece kitabın yüzünü e, hayat zanneden çocuklar yetiştirmektense herkesi e, dost bilip, arkadaş bilip, tabii bu dost e, sırdaş anlamında, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmesin anlamında değil ama herkesle e, aralarını iyi tutup sevecen, topluma karışılabilen, kalabalıktan kaçmayan, anksiyete yaşamayan çocuklar yetiştirebiliriz. Güven problemi olduğu için okula gittiğinde çocuk kimseyle arkadaşlık kuramıyor, dışarı çıkamıyor. E, asosyallik mutsuzluk getirir. İstediği kadar beş tane üniversite bitirsin, yirmi beş tane üniversite bitirsin. Eğer bir insanın arkadaş çevresi ve sosyal faaliyeti gençlerin yoksa onlar başarısızlığa mahkumdur. Çünkü hayat bir kitap kapağı üzerinden ibaret değildir. Bunlar teoriktir. E, realitede biraz yaşamanın çok önemli olduğunu vurgulamak lazım. E, yargılamadan, kimseyi suçlamadan, özellikle e, bunları aşılamayalım çocuklara. Çünkü bizler de yapmam deriz, yaparız. Şaşmam deriz, şaşarız. Öldüm deriz ama yine de yaşarız.